Sabit oranlar kanunu bileşikleri açıkladığı halde karışımları açıklayamaz. Kezzap HNO3. Şöyle arkadaşlar hızlıca ben yazayım. HNO3. Kuru buz karbondioksit, amonyak NH3, gazoz karışım, homojen karışımdır. Sirke asit de arkadaşlar CH3 COOH şeklinde asetik asit. Tamam. Evet, dolayısıyla sabit oranlar bileşikleri açıklar ama karışımları açıklayamaz. Cevap D seçeneğidir. Bileşiğinde kütlece %40 X'miş sevgili arkadaşlar. Öyleyse kütlece birleşim oranını hemen şöyle X bölü Y olarak yazalım. Eşittir diyoruz %40 X ise o zaman geriye ne kalır? %60. Sadeleştirirsek arkadaşlar bakın ne olur bu da eşittir diyorum 2 bölü 3. Şimdi bunun anlamı şu. 2 gram X artı 3 gram Y tepkimeye girerse 5 gram ne oluşur? X2Y oluşur. Tamam. Şimdi 25 gram X2Y'nin en az kaç gram Y'dir? Arkadaşlar 5 gram X2Y'nin 3 gramı Y. Öyleyse şöyle diyorsunuz. 25 gramın yani ne oldu? 5 katı. O zaman bunu da 5 katını alıyorsunuz. 15 gram Y'dir. Cevap C'dir. A2B3 bileşiğinde MA bölü MB oranını vermiş. Arkadaşlar bakın hemen şöyle yazalım. 2A bölü diyoruz. 3B. Evet, eşittir diyoruz arkadaşlar. 4 bölü 3. Şimdi bakın şu 3'ler bunu götürür. Bu da arkadaşlar götürürse burada 2 kalır. Dolayısıyla buradan 2 bölü 1 olarak sonuç elde ettik. Yani A2 B'de 1. Şimdi bize A3B bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı soruluyor. 3 çarpı 2 A2'yi de arkadaşlar buradan bulmuştuk. Bölü B bir tane zaten arkadaşlar. Yani 1 çarpı 1. Evet, o da eşit 6. Bu kadar. NO2 bileşiğinde kütlece birleşme oranımız MN bölü MO verilmiş arkadaşlar. 7 bölü 16. Şimdi bunun anlamı şu sevgili arkadaşlar. Şöyle genişçe yazalım. 7 gram N artı 16 gram oksijen tepkimeye girerse 7, 16 toplarsak arkadaşlar 23 gram NO2 bileşiği elde edilir. Tamam. Evet, şimdi diyor ki bize arkadaşlar bakın 46 gram NO2 bileşiği elde edilmiş. Bakın hemen şöyle iki katı arkadaşlar buraya yazıyorum. 46 gram. O zaman hepsinin iki katını alıyoruz. Tamam mı? Çünkü aynı katta artacak ya da aynı katta azalacak arkadaşlar. Tamam mı? Hani farklı katlarda tepkimeye girme şansları yok. Yani azot iki katına çıkıyorsa oksijen de 3 katına çıkıyorsa oksijen de 3 katına çıkacak gibi değerlendirebilirsiniz. O zaman 23 46 olduysa o zaman bunlar da arkadaşlar 32'ye 14 şeklinde alıyoruz. Evet, gram. Tamam. Şimdi diyor ki bakın eşit kütlede alınıyor. Şimdi arkadaşlar eşit kütlede diyor ise O zaman başlangıç kütlesini şöyle başlangıç diyelim. Büyüğün kütlesine eşit alırız. Yani 32 gram bundan varsa 32 gram da bundan vardır. Nerede? Başlangıçta. Tamam. Peki bize ne diyor? Hangi elementten kaç gram artar? Arkadaşlar oksijenden 32 gram vardı. 32 gram tepkimeye girdi. Yani oksijen tükendi. Şimdi azottan 32 gram var idi. 14 gram tepkimeye girecek arkadaşlar. Tamam. O zaman ne olur? 22, 18 gram artma olur diyeceğiz. Evet, kimden? Azottan 18 gram, cevap D seçeneği. Evet, şimdi X2Y3 bileşiğinden yararlanarak hemen X2 bileşiğindeki kütlece birleşme oranını hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi X2Y3 şöyle çekiyorum. 2x bölü 3y. O da eşittir diyoruz arkadaşlar. Bakın kütlece birleşme oranımız 3 bölü 4. Şimdi burada sadeleşme yok arkadaşlar. Bu 3'ü buraya alacağız. 2'yi de şöyle aşağıya alacağız. Şöyle 3'ü yukarıya, tamam mı? O zaman x bölü y eşittir 3 çarpı 3'ten 9, 2 çarpı 4'ten 8 bu şekilde. Şimdi bize x, y2'yi sorar. O zaman arkadaşlar bakın buradaki kütlece x bölü y oranımız x bölü 2y. Şimdi biz x bölü y'yi 9 bölü 8 olarak bulduk. Onu getirip burada yerine koyuyoruz. Tamam mı? 9 bölü 2 çarpı 8 dersek 9 bölü 16 olarak buluruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunun anlamı şu. 9 gram x artı 16 gram y tam verimle tepkimeye girer. Ve ne oluşur arkadaşlar? Bakın 9, 16, 25 gram X, Y2 bileşiği elde edilir, oluşturulur. Tamam. Peki şimdi diyor ki bize eşit kütlede X ve Y alınarak diyor arkadaşlar. O zaman diyoruz ki bakın başlangıçta B yazalım. Bu sabit orandan büyüğe eşit alıyorsunuz. Eşit kütle dediği zaman o zaman 16'ya 16 alıyorsunuz. Tamam. Evet, bundan yok. Şimdi tepkime gerçekleşirken buna göre gerçekleşecek arkadaşlar. Yani eksi 16 eksi 9 diyeceğiz. Tamam. Evet, sonuç bakın buradan artacak arkadaşlar. 7 gram artar. Gördüğünüz gibi Y ise ne yaptı? Tükendi. Tamam. Tepkimede artan madde olmaz. 7 gram arkadaşlar X arttı. O zaman bu ifade yanlış diyoruz. Tamam, bunu alacağız. Kütleli birleşme oranımız 9 bölü 16 arkadaşlar. Bakın burada hesapladık. Doğrudur. X ilave edilirse zaten arkadaşlar bakın X'ten ne oldu? Arttı. Y tükendi. Yani X zaten var ama tepkimeye gireceği Y yok. Dolayısıyla sizin ekstra, ekstra X ilave etmeniz ürün miktarında değişiklik oluşturmaz. Bu da doğru. Tamam. Evet, yanlış soruyor. Cevap A seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar 6 gram X2 bir miktar Y artansız birleşerek 15 gram X2Y bileşiği oluşuyor ve X2Y bileşiğindeki kütlece sabit oran MY bölü MX bize sorulmakta. Şimdi X2Y bileşiğimiz ne kadarmış arkadaşlar? Bakın 15 gram elde etmişiz.
Şöyle yazalım. Şimdi bunun arkadaşlar bakın 6 gramı X. Tamam. Kütlenin korunumu kanununa göre arkadaşlar ne olması gerekiyor? Yani toplam 15 olacak. O zaman geriye kalan 9 gram da nedir arkadaşlar? Y'dir. Tamam. Şimdi bize bileşik kütlece birleşme oranı My bölü Mx soruluyor. Bakın Y ne kadar? 9. Tamam. Bölü X ne kadar? 6. O zaman 9 bölü 6. Yani 3'e bölersek arkadaşlar 3 bölü 2 şeklinde karşımıza çıkacak. XY3 bileşiğinde kütlece sabit oran Mx bölü My 2 bölü 9. Arkadaşlar şimdi bakın bu şu anlama geliyor. Şöyle kulaklığı düzelteyim. 2 gram X artı 9 gram Y tam tepkimeye girer. 11 gram X, Y3 oluşur demektir. Tamam. <clears throat> 4 gram X kullanarak demiş arkadaşlar. Şimdi 2 gram kullandığımızda 11 gram elde ediyoruz. O zaman 4 gram X kullanırsak 2 katı arkadaşlar. Yani 22 gram bileşik elde ederiz. XY bileşiğinde kütlece sabit oran bize verilmiş soruda X3Y2 bileşiğindeki sorulmakta. Hemen arkadaşlar bakın buradan çekiyoruz. X bölü Y zaten birebir olduğu için X bölü Y o da eşittir. Şöyle dikkat edin arkadaşlar, My bölü Mx demişiz. O zaman tam tersini alacağız. Yani 3 bölü 2 olarak alıyorum. Tamam. Şimdi X3Y2 bileşiği bakın. Bunu da şöyle çekelim arkadaşlar. 3x bölü 2y. Şimdi x bölü y'yi bulduk. Getirip burada yerine koyuyoruz. 3 çarpı 3 bölü 2 çarpı 2 o da eşittir 9 bölü 4. Cevap B seçeneği. Evet, şimdi yine bu soruda da arkadaşlar XY bileşiğindeki kütlece bileşme oranından yararlanarak X2Y3 bileşiğindeki kütlece bileşme oranını bulup oradan devam edeceğiz. Tamam. Şimdi XY bileşiğinde kütlece bileşme oranı X bölü Y 5 bölü 3 olarak verilmiş. Hemen biz bunu X2Y3'e bir dönüştürelim. Çünkü bize X2Y3 ile ilgili soru soruluyor. Tamam. X2Y3 şöyle çekersek arkadaşlar bakın 2x bölü 3y diyorum. O da eşittir. X bölü y'yi 5 bölü 3 olarak bulduk. Bakın yerine yazıyoruz. 2 çarpı x yerine arkadaşlar 5 koyuyoruz. Y yerine de 3 yazacağız arkadaşlar. 3 çarpı 3. Evet, o da eşit 10 bölü 9. Şimdi bunun anlamı şu arkadaşlar. X2Y3 bileşiği için 10 gram X artı 9 gram Y tam verimli tepkimeye girer. 19 gram X2Y3 elde edilir. Peki bize der ki arkadaşlar bakın şöyle hemen onu da yazalım. Başlangıç diyorum, tamam mı? Şöyle B dedim. 15 gram X demiş arkadaşlar. Tamam. 9 gram Y demiş. Evet, onu da buraya yazdık. Kaç gram X2Y3 bileşiği elde edilir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın 9 gram Y 10 gram X ile tepkimeye giriyor. O zaman eksi 9 eksi 10. Tamam. Artı 19 diyoruz. Cevabımızı bulduk. 19 gram. Şimdi arkadaşlar bakın burada X'ten fazla olması bir şey ifade etmiyor.
Çünkü bakın 10 gram X tepkime girecek. 5 gram X ne yapacak arkadaşlar? Artacak diyoruz. Tamam. Evet, artan madde X'ten Y ise gördüğünüz gibi tamamen tükeniyor arkadaşlar. Evet ve oluşan bileşik de 19 gram. Bu sorumuzda yine arkadaşlar bilinenden bilinmeyene geçiş yapacağız. X2 bileşiğinin %20'si X'miş kütlece arkadaşlar. O zaman hemen yazıyoruz. X bölü, şöyle düzeltiyorum, 2 tane Y, o da eşittir. Şimdi %20'si X ise arkadaşlar geriye %80 nedir? Y'dir. Tamam. Şimdi o zaman bunlar sadeleşirse 1, 4. Şunu da sadeleştirirsek 1, 2. O zaman X bölü Y eşit 1 bölü 2. Peki bizde arkadaşlar X2 Y 3'teki birleşme oranını sorar. O da arkadaşlar bakın 2x bölü 3 y şeklinde olacak. Şimdi biz 1x'i bulduk bakın 1, 1y'yi de bulduk arkadaşlar. Şöyle 2. Tamam, getirip burada ne yapıyoruz? Yerine koyuyoruz arkadaşlar. O da eşittir diyorum. 2 çarpı 1 bölü 3 çarpı 2. O da eşit 1 bölü 3. Şöyle. Kurşun 2 oksit bileşiğinde kütlece Pb bölü O oranı 13. Arkadaşlar o zaman buradaki olay şu. Hemen şunu şuradan alalım. 13 gram Pb artı 13 demek 13 bölü 1 arkadaşlar. 1 gram O tam tepkimeye girer ve 14 gram kurşun 2 oksit PbO bileşiği elde edilir diyoruz. Tamam. Şimdi elimizde 2.6 gram varmış. Bakın şöyle yazabiliriz arkadaşlar. İsterseniz şuraya yazalım. Başlangıç değerleri diyorum. Bundan 2.6 gram var. Bundan 1.0 gram var. Tamam. Bundan henüz yok. Şimdi arkadaşlar bakın. 1 gram oksijen 13 gram kurşuna tepkimeye giriyor. Şimdi burada 1 gram var ama kurşun 2.6 gram. Tamam mı? Kurşun miktarı az. O zaman kurşun ne yapacak? Tükenecek diyoruz. Oldu. Ve ona göre yürüteceğiz arkadaşlar. Şimdi o zaman eksi 2.6 gram diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın 13 1 ile reaksiyona giriyor. 2.6 bakın 26 deseydik 2 ile girecekti. 2.6 o zaman 0.2 ile tepkimeye girer diyoruz. Tamam. 2.6 0.2 artı şöyle düzeltiyorum. 2,8 gram bileşik oluşur. Sonuç kurşun tükenir arkadaşlar. 2.6 vardı. Tamamı tepkimeye girdi. Oksijenden 1.0 gram vardı. 0.2'si girdi. 0.8 gram arttı. 2.8 gram da bileşik elde edildi. Tamam. Evet, Pb tükenir. Doğrudur. Oksijenden 0,2 değil 0.8 gram artar. 2.8 gram bileşik oluşur. Doğrudur. Cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Aynı koşulda bulunan 300'er litre A2 ve B2 gazlarının tepkimesinden 200 litre X gazı oluşuyor. B2 tükeniyor sevgili arkadaşlar. O zaman hemen şöyle yazalım bakın tepkimemizi.
A2 artı B2 reaksiyona girdi. X gazı oluştu arkadaşlar. Şimdi A2 ve B2'den başlangıcı şöyle yukarıya yazalım. 300 litre bundan varmış. 300 litre de başlangıçta bundan var arkadaşlar. Tamam. Şimdi diyor ki B2 tükenirken burası önemli arkadaşlar. Demek ki B2'den eksi 300 litre reaksiyona giriyor. 200 litre X oluşmuş. Şurası arkadaşlar bizim için önemli. Artı 200 litre de bu oluştu. Sonuç. Şimdi B tükendi. 200 litre de bundan oluştu arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi toplam hacim 200 litre azalıyor arkadaşlar. Şimdi bakın şuraya bakarsak toplam hacim başlangıçta 600 litre. O zaman toplam hacim 200 litre azaldığına göre son durumda toplam hacmin 400 litre olması gerekir. Oldu. Şimdi o zaman arkadaşlar 200 litre oluşan gaz var. Demek ki 200 litre de artan olması gerekiyor. O zaman şurası da 200 litre olacak. B tükendi. Şimdi 300 litre A2 vardı. 200'e arttı. Demek ki bunun 100 litresi ne yaptı diyoruz? Tepkimeye sokuldu. Tepkimeye girdi. Tamam. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar X'in formülü nedir diyor. İşte bunu gelin tekrar yazalım. 100 direkt sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle sıfırları. O zaman A2 artı 3 bakın orada kaldı. 3 tane B2 ne olacak arkadaşlar? Bakın 2 tane X. Tamam. Evet, şimdi zaten 2 tane A var. O zaman 2x dediğine göre burada bir tane A olacak arkadaşlar. Burada 3 çarpı 2 6 tane B var. Katsayımız 2 bakın. O zaman burada da 3 tane B olması gerekir diyoruz. Tamam. Yani cevabımız AB3 C seçeneğidir.